Merhaba sevgili seyircilerimiz, Karikatürün ABC'si dersine çok hoş geldiniz. Sırayla biz renkleri öğretmeye, çalışmaya çalışırız ve sulu boyalardan sonra pastelde çalıştık. Bugün biz sert kalemle nasıl çalışır bir daha farklı bir tarz, teknik çalışırız. İlk önce her zaman gibi biz karikatürü biliriz, çok desene bağlı. Onun için etod yapıp sonra sert kalemle onun çizgilerini koyulandırıp ve sonra teknikimizi onun elbise olarak üstüne giydiririz. Siz isterseniz bizim konumuz her zaman gibi bu dizilerde balık. Konu bu sebepten dolayı düzen olsun. Onun için balığı seçtik. Balık zaten bilirsiniz çok kolay bir hayvan. Herkes çizebilir. Ama isterseniz uzman olsanız bunu daha farklı bir balık çizersiniz. Esas şeklimizi seçin. İsterseniz yuvarlak olsun yoksa üçgen olsun. Ve ondan sonra detaillere geçin. Bir farklı bir balık çizin. Ama ben biraz değişik bir iş yapmak isterim bugün. Çünkü bu teknikimiz biraz real, biraz siyah karikatürlerde kullanılır. Onun için ben balığımı biraz dizayna ve reala yakın götürürüm. Siz de isterseniz biraz kartunu abartıcı şekilde bir balık çizin. Evet, başlayabiliriz arkadaşlar. Hemen ben balık çizerim. Bazı karikatürler üzüntülü şekilde olur. Onun için çok abartılmır. Yani bizi biraz daha endişeye salsın. Daha çok düşünelim. Ben aynı formada bir real balık çizdim. Sudan dışarı atılmış yemek için. Ama belki yakalanacak. Şimdi belki bir şey görsenmedi. Koyulandırınca iş kolay.
Bazı kalemler suya karşı. Onların kullanmasını tavsiye ederim. Bir de çok çalışmak çok önemli. Çünkü çalışırken böyle hızla çizmeniz çok kolay olur. Her şey olabilir ama sadece kendi görüşünüz her bir şeyden önemli. Bence bir karikatürcüye ideoloji, nasıl dünyaya bakalım ve kitap okuma çok önemli. Çünkü kitap okumasak kendi görüşümüz olmaz ve kendi görüş olmasa onlardan yorum yapabilmeliyiz ve karikatür çizebilmeliyiz. Hepsi birbirine bağlı. Şimdi bu yemek ve bu balık sudan dışarı atlamış. İsterseniz biraz hareket çizgilerimiz de olsun ve damlalar. Etod bitti. Bitince böyle bir silgiyle biz fazla kurşun kalemin izlerini siliriz. Biraz teknik bu dersimizde sert. İsterseniz bir cetvel, cetvel olmasa, bir kalem, kalem olmasa başka bir saf bir materyalla böyle birbirlerinin turşunda biraz eğri hatlar çizeriz. Şöyle devam ederiz. Ama hepsi düz olmalı bunların ilk önce. İsterseniz siz de burasını biraz izleyin. İşiniz kolay olsun. Etot bitti. Şimdi desenler yapıldı. Siz de çok hızlı bu işi yaptınız. Kim konu bulabildi? Tolga buldun mu? Konu ne?
Çiziyorum hala.
Ne?
Çiziyorum hala.
Evet, hala çizirsiniz.
Hı hı.
Belki çizince zamanımız olur ve bazen karikatürcülerden ben duydum. Çizirken konuyu bulurlar.
Aynen.
Öznur, siz bir şey buldunuz mu?
Ben çizdim ama henüz bir espri eklemedim.
Erkmen siz?
Sokak piranası olabilir.
Evet. Sadece basit bir şey de olabilir yani. Çok Felsefe ardıcan değiliz burada. Ama bir konu da olsun, işin değeri fazla olsun. Hemen bu görünmez hatları ben çizerken, şimdi balık yoksa hava, su yoksa başka bir şeyler burada olsa hepsini aynı şekilde ben bu hatların arasında yapmalıyım. Mesela şimdi ben bir kırmızı renk ayırırım. Şu taraftan böyle saf haşurlar bize gölge yapır. Ama hepsi aynı bu kanalların arasında. Ben bu kanalları esasında bunun için yarattım. İlk bunu başlasaydım belki yarılarda ben hatlarımın forması değişebilirdi. Ama böyle olunca hepsi bir kanalda ve hepsi birbirine bir harmonida, bir formada güzel görsenebilir. Onun için siz de aynı şeyi yapabilirsiniz. Bitirin, sonra kanalları yapmaya çalışın. Ben de şu taraftan balığın renklerini vurmaya çalışırım. İsterseniz kaç rengi birlikte kullanabilirsiniz. Aslında herkesin evinde kurşun kalem var ve her çocuk bununla kendi resimlerin boyamış. Ama esas olan şu. Şimdi her bir bizim çizgimiz bu kanalların arasında geçir ve sonra bunlar hepsi bir araya gelince mükemmel ve görüntülü bir teknik ulaşır. Evet. Erkmen bitirdin mi?
Kontürler bitti.
Evet. Şimdi istersen kağıdın kömeğiyle kanalları yapabilirsin. Ben de haşur vurunca şu taraftan, gölge taraftan biraz baskıyı çok yaparım. <clears throat> Ama ışık tarafa gidince aynı bir uçak gibi yukarı kaldırırım kalemi ve böyle gölgeler yaranır. Ama bu kanallar da bana yardımcı olur. Ben yolumu kaybetmeyelim diye. Sonra buralarda da biraz haşır olabilir. Yani ben aslında çok üzülürüm bu balığa. Yemek peşinde ama sonra da kimse buna tarif etmeden kendisi dışarı atılmış. Bu kadar çaba, gayret ve sonucu düşünürüm.
Karikatürçüler bazen hayallerin çizirler, ümitlerin çizirler ve bazen korkuların. Şu taraftan ben başka bir koyu renk aldım ve gölge yapmaya çalıştım. Her karikatürçünün bir tekniki var. Bir tekniki kullanınca biz onda uzman oluruz. Yani değişik teknikleri kullanınca her zaman biz her birinde çok amatör oluruz. Onun için bir tekniki seçin. İzleyiciler de bu derslerden bir tekniki kendilerine uygun görünce, çok beğenince onu seçsinler. Ve onda devam edince <clears throat> daha uzman olabilirler, usta olabilirler. Belki bir şeyler de sonra o teknike artırıp yoksa eksilebilirler. Mesela şimdi bu renkli bir kartonda, renkli bir kağıtta olsaydı belki daha bir formaya düşürdü. Yoksa bunun altından sulu boya vursaydık önceden o da daha bir şey olurdu. Aynı işi burada da yaparız. Şimdi mesela ben havayı renklemeye çalıştım. Ama bu görünmez. Çok ince hatlar. Belki kamera bunları gösterebilir. Ama bu ince hatlar bana yardımcı olur. Söylediğim gibi ben yolu kaybetmeyelim diye benim haşurlarım ve gölgelerim dönmesin diye hepsi bir formada geçsin. Bazen kağıtların üzerinde doku var. O dokular da aynı şeyi yapabilir. Ama böyle sert, böyle canlı olamaz. Onlar farklı. Onun için tavsiye etmiyorum. Sadece böyle kendi duyguzla karikatürünüzü boyayın. Sert karikatürler esasında biraz çok düşünceli olurlar. Yani karikatürcüler daha bir fazla bir şeyleri dünyada görmeye çalışırlar. Onun için bu da siyah karikatürlerden. Biz hiç bunlara gülmedik. Sadece bunlar bizi düşündürdüler. Evet, ben bu rengi bitirince başka renge de geçerim ama önceden Öznur ne yaptı ona bir bakalım. Evet, çok güzel ama sadece balık renklendi. Her ne kadar fazla form olunca bu teknik orada çok da artık özün gösterebilir ve çok sevimli olabilir. İyi, siz iki renke, üç renke bir arada kullanırsınız. Erkimen Bey, çok güzel oldum. Sizin karakteriniz de çok güzel.
Teşekkür ederim.
Tolga, ne yaptın?
Kanallar yapıldı mı?
Hı hı.
Evet, güzel. Şimdi bir taraftan renge başlayabilirsiniz. Ama fazla da olsa o kanalların görüntüsü, sonra silgiyle onları kaldırabiliriz.
Hı hı.
Sorun yok. Hemen devam ederiz.
Bu çizgiler, attığımız çizgiler, onlar arasındaki uyumu sağlıyor değil mi?
Evet.
Yani kaybetmememizi.
Evet. Kaybetmemeyi uyumu sağlar. Bir de biz aynı işi yapırdık. Yani buralar kuyu olsun, buralar açık olsun. Hemen işi yaparız. Sadece bu kanallar içerisinde olduğu işimizde bir harmoni, birlik yer alır. O birlik göze güzel görsenilir. Ben başka bir renklerde alırım. Mesela şimdi buralara biraz koyu. Sonra isterseniz biraz da sudan renk vururuz. 3 programdır ben çalışırım. Bu hayvanın adını öğrenim. İstanbulca'da ne söylürsünüz buna? İsnek mi? Ne söylürsünüz buna?
Soluncan,
Solucan.
Solunca, solunca, evet.
balık
Solunca. Hep, evet ben bunu öğrenemedim.
Sülünez var.
Bilmem neden. Belki onun tarafındayım. Onun için şimdi. <laughs> Solunca. Solunca.
Solucan.
Solucan.
Solucan, evet, solucan. Bizim tarz biraz farklı. Ama şimdi ben sudan da biraz renklemek istedim. Boyamak istedim. Şimdi aynı işi burada da yaptım. Başka bir renkle, değişik bir renkle. Burada tam seçilir. Belki kamerada görsenebilir. Ama şimdi iyi oldu. Her zaman söylediğim gibi değişik renklerde kullanın. Mesela hiç burada mor beklemiriz. Şimdi buralarda ince ince morlar ben kullandım. Siyah karikatürlerde belki çok sevimli renkler kullanabilmişsiniz. Mesela kahverengi iyi gelir bence. Görür müsünüz kahverengini?
Burada var galiba.
Yok, bu biraz açık.
Açık.
Evet, şimdi bu iyi.
Öznur'un işine bakalım. Ne oldu? Evet, çok güzel oldu. Ama onlar biraz mahvolmuş. İnce ince her çizgi orada farklı olsun. Mesela ben böyle yaparım. Şimdi buralarda baskı biraz çok. Evet, buralar biraz koyu. Hem baskı çok hem birbirine yakın. Ama uzaklaştıkça, şimdi buraya bakın. Şuralarda mesafeleri biraz fazla. İsterseniz aynı işi yapın. Çünkü aşağı taraftan yukarı tarafa bakınca sizin karikatürünüzde hepsi birbirine yapışmış. Onun için ince ince farklı farklı ayrı ayrı olsunlar. Mesela Erkmen doğru yaptı ama sizinkiler bakınca haşurlarınız çok küçük. Biraz uzun uzun olsun.
Tamam.
Hiç gerek yoktu öyle küçük olduğunu. İyi, Tolga iyi yaptın. Sadece yukarıdaki balıkta ben hiç görmedim çizgi. Onun için biraz sert ve biraz koyu bir renklerden kullan. İyi olur. Ben de kendi işime bakım. Bir lacivert alıp şuralarda daha gölge yapım. Yukarı tarafta da aynı işi yapım. Ama çizgilerden hiç korkmayın. Böyle kullanın. Hiç korkmayın. Evet. Belki böyle ritmle gelmesin diye güzel olabilir. Mesela şuralarda bir bölümü ben daha fazla koyu ettim. Ve sonra adını bilmediğim bu hayvan ve aşağı tarafta sulardan. Evet. Tolga, bence çok kağıdı böyle böyle yapınca biraz çalışalım, elimiz biraz hareketli olsun.
Hı hı.
İyi oldu. Sadece üst taraflarda biraz mahvedin, birbirine kavuşsun. Evet, şimdi devam ederiz. Ve en son haşurları ben artım. Sadece buralarda atlamalar olabilir. Onları biraz içireyim. Kaba gelen çizgileri de biraz içireyim.
Evet. Ve en koyu renkten mesela şimdi bu taraflarda bakınca ben buralarda da biraz kullandım koyu rengi. Evet, şimdi bitmek üzere. Sadece bakırsınız tüm kanallar içerisinde oldu. Siz de becerikli oldunuz. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Evet, sadece üst tarafı biraz kavuşturmaya kalkın. Yukarı tarafta bir kanal boş kalmış. Biz kanallar arası söyleyince şimdi burada siz hiç kanal görmüyorsunuz. Yani tam oraları renklemeyin. Sadece kendi işinizi yapın. Oralar size örnek olsun diye, kaybolmayalım diye. Oldu mu? Bu dersimizde çok yetenekli buldum sizi. Sevgili seyircilerimiz de inşallah biraz daha fazla çalışsalar ben eminim güzel sonuçlar alabilirler. Gelen derse kadar hepinizi Allah'a ısmarladık söylerim. Teşekkür ederim.